Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Gece bir düşüş yaşanmış arkadaşlar. Aslında iki gündür düşüyoruz biz. Sebebi belli. Kanalın içine giremedik arkadaşlar. Yani uzun süredir bu kanala değiniyorum. Farklı farklı çizenler oluyor ama benim aklıma yatan bu kanalda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanala geldiğinde de uyarımızı yaptık. İçine girmedikçe sıkıntı var diye ve içine giremedi arkadaşlar. Günlük kapanışlar yapamadı. Daha sonra da düşüş derinleşmeye başladı. Yani bizim yükseliş için bu kanala girmemiz gerekiyordu. otuz iki bin yüz elli üstünde günlük kapanış yapacaktık. O zaman bu düşen trend hattına doğru bir yükseliş görebilirdik. Ama ne diyorduk? Kanala girmedikçe de düşüş senaryosu hala aktif duruyor. Tehlike geçmiş değil. Daha sonra kısa vadeli çizgiler çizdik böyle. Ve dün videomda söyledim. Bakın arkadaşlar dedim. Bu yeşil çizgi var, çok önemli. Çok önemli bir destek hattı. yirmi sekiz bin altı yüz seviyesinde. Altında dört saatlik kapanış geldi mi düşüş derinleşebilir. Değil mi? Ve ne oldu bakalım. Dün altında dört saat kapatmış. Diğer dört saat boyunca kırmaya çalışmış, kıramamış, tekrar altında kapatmış. Diğer dört saat aynı şekilde, yani sekiz saat boyunca kırmaya çalışmış. Kırmayı başaramayınca da yeni bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Yani tehlikenin geçmesi için minimum şunu göreceğiz arkadaşlar, tamam mı? Yani dört saat kapanış gelecek. Böyle yeşil çizginin üstünde. Şöyle yirmi sekiz bin altı yüz elli yapalım biz bunu. Tamam mı arkadaşlar? Borsadan borsaya değişir. yirmi sekiz bin altı yüz elli yapalım. Üzerinde dört saat kapatmadıkça düşme riski devam ediyor. yüzde yetmiş beş nakitte beklemeye devam ediyorum. Şu an düştü, benim işime geliyor arkadaşlar. yüzde yirmi beş alım yaptım diye stres değil. Tam aksine şu an daha fazla Bitcoin alabiliyorum. Daha da düşmesi işime gelir mesela. O yüzden sıkıntı etmeyin siz. E şöyle diyelim arkadaş. Diyelim on bin T L'nin var diyelim. yüzde yirmi beş ile aldın otuz binden diyelim. Yani kaç yaptı? iki bin beş yüz T L'lik alım yapmış oldun. otuz binden on beş bine düşse mesela senin iki bin beş yüz T L'nin bin iki yüz elli T L olur. Yani şöyle diyeyim, on bin liran varken sekiz bin yedi yüz elli olur. Ve düşüşte dipten yakalarsan arkadaşlar hafif bir yukarı attığı an zaten kâra geçiyorsun. Yani düşmesi işimize bile gelir arkadaşlar. yüzde yirmi beş alım yapacaklar için söyledim. Ve ben Bitcoin alıyorum, altcoin'lere bulaşmayacağım diye de söyledim. Çünkü altcoin'ler sıkıntı arkadaşlar. Dominansta yükseliş beklediğimi anlattım ben ne zamandır. Ve daha kırk seviyelerinden buralara hedef verdik. Niye verdik? Uyumsuzluklarımız vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Mesela aylık grafikte alçalan dipler vardı, yükselen diplerde R S I'da vardı. Uyumsuzluk ve sarı ortalama hedefi var diye anlattık arkadaşlar. Şimdi bu dominansı biz niye analiz ediyoruz? Dominans sert yükselişe geçtiğinde altcoin'ler sert düşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı ve sert bir yükseliş beklediğimi ifade ettim. O yüzden sadece Bitcoin almıştım yüzde yirmi beş. Eğer altcoin alsaydım çok zarar edebilirdim misal yani. Ve ne olacağı belli değil. Dominans da hala bence hedefine ulaşmadı. Şimdi dominansın hedefine ulaşması için öncelikle bu sarı ortalamaya dokunması gerekiyor. Şu an nerede? kırk sekiz nokta seksen bir seviyesinde. O zaman uyumsuzluk dolmuş olacak. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra da Bollinger orta bandımız var. Onun bulunduğu seviyede kırk dokuz nokta on beş seviyesi. Diyelim aylık kapanış geldi üzerinde. O zaman daha yüksek hedefler verebiliriz dominansta. Ben altcoin almam için şunu görmem lazım arkadaşlar. Bu en son ortalamalara gelmesi gerekiyor. Tamam mı? Daha epey bir yolu olduğunu görüyoruz. Yani oralara gelirse ben altcoin sepeti yapabilirim. Gördüğünüz gibi geçmişte de son ortalamalara geliyor. Tam sepetlik yer oluyor. Yani dominans düşüş trendine başlıyor. Görüyor musunuz? Yani uzun vadeli altcoin yatırımını en azından haftalıktaki son ortalamaya gelince yapan karlı çıkıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi olur ya, bir dip yapılır, bir şey olur. Dileyen dominansı bekleme, sepet yapar. Riski kendin göze alacaksın. Ama benim stratejim bu. E, Bitcoin'le ilerliyorum. Ne zaman dominans istediğim yere gelir. Yüksek ihtimal Bitcoin'den de kâra geçmiş olurum. O kârımı alır sepet yaparım. Yani sepet bana bedavaya gelir, biliyorsunuz strateji buydu. Neyse devam edelim. Neticede şu an bir destek hattı kırıldı. Nerelere düşebiliriz? Bakın bir tane de mavi düşen trend hattımız var burada. Oraya belki bir düşüş gelebilir. yirmi altı bin üç yüz seviyelerini gösteriyor. Biz ihtimaldir, senaryodur arkadaşlar. Ama yirmi sekiz bin altı yüz elli üzerine atarsa da dört saatlik kapanış gerekiyor. O zaman tekrar yukarı pozitif yöne evrilebilir piyasa. Yani bunu takip edeceğiz. Diğer taraftan Bollinger bandlarına bakalım bir. Mesela dört saatlikte Bollinger bandının altındayız. Negatif. sekiz saatlikte altındayız. Negatif. on iki saatlikte altındayız. Negatif. Günlükte altındayız. Negatif. Peki iki günlükte neredeyiz? iki günlükte hala içindeyiz Bollinger bandının ve alt bandı destek olabilir arkadaşlar. Orası da yirmi altı bin dört yüz elli seviyelerini gösteriyor. Hani iğne attı vesaire desek bir ihtimal şu düşen mavi çizgiye kadar olabilir. Niye olmaz? Ama şimdilik önemli desteğimiz yirmi altı bin, hadi yirmi altı bin diye düzleyelim arkadaşlar. Orası önemli desteğimiz. Diğer taraftan da şöyle diyeyim, haftalık grafiği açalım. Haftalıkta da başka pariteye geçeceğim.
Biliyorsunuz ortalamalarımız var. Bugüne kadar geçmiş ay piyasalarında beyaz ortalamada dip yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on dört on beş, iki bin on sekiz, Mart iki bin yirmi ve şimdiki zaman. Hani bakalım dokunacağız mı oraya? Tüm dünya orayı bekliyor. Direkt dokundururlar mı bilmiyorum. Yani tüm dünya bir yeri bekliyorsa arkadaşlar illa bir manipülasyon olur. Ya geçen gibi e, dip yapıldı havası verebilirler. Ya da arkadaş oraya geldiğinde oranın da altına iğne atabilir. Panikletebilirler. Bakalım nasıl e, tepki verecek. Şu an M A iki yüzde tutunuyoruz hala. Bugünkü düşüşte tekrar oraya iğne attık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tekrar oraya iğne attık. Haftalık kapanış yirmi yedi bin altında gelirse o zaman M A iki yüz kırılmış olur. Sıradaki hedefimiz de beyaz ortalama olur. Şu an yirmi iki bin üç yüz seviyelerinde, haftaya yirmi iki bin beş yüz olabilir mesela. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Video biraz detaylı olacak. Değinmek istedim başka konular da var çünkü. Diğer taraftan da üç haftalık grafiği takip ediyorduk biliyorsunuz. üç haftalık kapanışa yedi gün var daha. Ee, şöyle anlatayım arkadaşlar. Bollinger bandını takip ediyorduk. Yani şöyle de bir teori var. Geçmişten beri ne zaman Bollinger alt bandına iğne atsa oradan ralliye başlıyor. E tabi uzun zaman alıyor bu ralli de. Dip yapılmış oluyordu orada. iki bin on beş dibinde orada yapıyor. Mart iki bin yirmide oraya iğne atıyor, dip yapıyor. E şimdi de biz oraya iğne attıydık değil mi arkadaşlar? Burası. Yani o yüzden bir yüzde yirmi beş aldık. Ne olur ne olmaz diye. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Şimdi bir daha düşerse oraya seviye neresi? yirmi üç bin sekiz yüz yirmi seviyesinde. Bakalım oralara kadar da geri çekilme gelebilir. Oralarda da bir destek hattımız var. Diğer taraftan vadeli işlemlere geçelim. Gap'lerimiz var biliyorsunuz. Bu gap'ler nedir? Şöyle diyeyim. Mesela hafta sonu vadeli işlemler kapalı. Mesela bugün vadeli işlemler kapalı arkadaşlar. Tamam mı? Ve kapattığında yirmi sekiz bin dokuz yüzde kapatmış cuma gecesi. Değil mi? Ve pazartesi açıldığında piyasalar ve Bitcoin yirmi altı binde olursa o zaman yirmi altı binden açıyor piyasayı. Burada da bir boşluk oluşuyor. Anladınız mı? Ona biz gap diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu gapler de e, yeri geliyor doluyor. Yani bir şekilde dolduruyorlar arkadaşlar. Zamanı önemli değil. on sene sonra da doldurabilir. elli sene sonra da doldurabilir. Bir gün sonra da doldurabilir. Neticede biz iki bin yirmide boğa sezonuna başlarken arkadaşlar çok sert yükselişler yaşadık ve gapler bıraka bıraka gittik. Mesela iki tane önemli gap'imiz var arkadaşlar. Birincisi burada yirmi üç bin sekiz yüz elli seviyesinde şu bölgede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşluk var. Orası dolmadı, bir soru işareti. Bir diğeri de on sekiz bin dört yüz yetmiş beş seviyesinde şurası. Yani bunlar da potansiyel hedefler arasında biliyorsunuz. Yani bunları da baz almakta fayda var arkadaşlar.
Bir de yukarıda gap'imiz var. otuz beş bin yüz doksan beş seviyesinde. Geçen iki üç hafta önce falan orada da bir gap bıraktık. Şimdi arkadaşlar madem gap'ler doluyor, değil mi? Düşse bile bir gün otuz beş bin seviyesine gidecek en azından. Anladınız mı? Yani biz şimdi bir sepet yapsak, ya sepet diyorum, alım yapsak, Bitcoin alımı yapsak parçalı. Yani her halükarda bir şekilde bir gün kâra geçirir bizi diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani en kötü şartlarda bir otuz beş bine gideriz. Diyelim yirmi bine düştü, alım yaptık. Hatta dokuz bin dolara düştü. Sallıyorum tamamen. Bir yerden sonra toparlayıp en azından otuz beş binlere gidebilir. Eğer gaplerin hepsi doluyorsa buradaki gap de bir gün dolacak. Öyle değil mi arkadaşlar? O yüzden panik yapmaya gerek yok. Ee, Bitcoin sıfırlanacak mı vesaire. Yani ama ilk gap'imiz yirmi üç bin sekiz yüz elli seviyelerinde. Oraya dikkat edelim. yirmi üç bin sekiz yüz elli. Şimdi tekrar haftalık grafiğimize gidelim. Şöyle yani biz sarı, be, sarı diyorum. Beyaz ortalamaya düşersek o gap dolmuş olur. Altına sert bir iğne gelirse diğeri de dolmuş olur arkadaşlar. Hani diyorum ya, belki sert bir iğne atar. Herkes burayı bekliyor. Oraya alım emri giriyor. Atıyorum on sekiz bin dolara düştü diyelim. Ortalamaya geldi. on sekiz bine düştü. Yüzde kaç düşmüş oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yüzde yirmi. Bence panikletmek için yeterli bir oran. Öyle değil mi? Düşünsenize dip yaptı diye alıyorsun, yüzde yirmi daha çakılıyor oradan. Bir de tabii long girenler olacaktır oradan. Kaldıraca girecek olanlar vardır. on x falan kaldıraç gireceklerdir. Belki beş x gireceklerdir. Onlar bile likit edecekler arkadaşlar. Öyle bir senaryoda. O da mümkündür ama evvela bir M A iki yüz altında kapatmamız lazım. yirmi yedi bin altında bir haftalık kapanış lazım arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Şimdi diğer senaryo neydi? yirmi yedi gün teorisi. Neydi bu yirmi yedi gün teorisi? Oraya da geleyim arkadaşlar. Şöyle. Ben size Dead Cross'u anlatırken arkadaşlar bunlardan da bahsettim değil mi? Şimdi geçmişte Dead Cross'lar yaşanıyor. Sert düşüşler geliyor. Kaç gün sonra dip yapıyor diye baktık. Öyle değil mi arkadaşlar? Mesela iki bin on beş yılında şöyle yapalım. üç aşağı beş yukarı yirmi yedi gün sürmüş. Ondan sonra dip yapmış. O iki bin on sekize gidiyoruz. Bakın kesişim burada geliyor. Düşüş başlıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Dibe kadar uzatınca da yirmi yedi gün sürüyor arkadaşlar. Yani yirmi yedi gün dediğim mum üç günlük ya. yirmi yedi gün sonra mesela üç günlük yeni bir mum açılıyor. O mumun kapanması üç gün sürüyor. Öyle diyeyim ben size. Yani şimdi yirmi yedi gün oldu arkadaşlar. Bak kesişime geldik. Uzatıyoruz.
yirmi yedi gün oldu. Şimdi üç günlük kapanış iki gün on yedi saat sonra. Yani geçmişten bakınca bu üç gün içinde ne olacaksa olabilir yani. Düşüşler devam edebilir üç gün içinde. Dediğim gibi direncin üzerine atacağız. yirmi sekiz bin altı yüz elli üzerinde dört saat kapatacağız. Bu olmadıkça temkinli gideceğiz arkadaşlar. Geçmişteki gibi aynı hareketi yapacaksa hani üç gün içinde sert hareketler görebiliriz aşağı yönlü. Bakalım teori çalışacak mı? Diğer taraftan burada da bir ayı bayrağı görüyoruz arkadaşlar. üç günlük grafikte bir ayı bayrağı görüyoruz. Onu da şöyle çizelim. Şuradan çizelim mesela. Yani bir de şöyle bir senaryo vardı. Burada da bir grafiğimiz varmış bizim. Onu da bir inceleyelim. Bazen çiziyorum kalıyor arkadaşlar. Evet. Ana düşen trendimiz var mesela bizim burada. Şöyle göstereyim. İyice çizeyim. Şöyle. Hatta ben bunu daha farklı nereden çizdiydim ya? Şuradan çizmiş olabilirim. Oraya da geleyim dur. Madem konu açıldı. Buradan çizdiydim ben onu. Şimdi çok önemli haftalık kapanışa geldik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sebebine geleceğim. Şimdi arkadaşlar tarihten beri zirveler yapılıyor. Ay, boğa piyasalarında zirveler yapılıyor değil mi? Düşen trend kırılıyor misal. İnsanlar boğa geldi diye sevinmeye başlıyor. Sert bir yükseliş yapıyorlar önce ama bu çizgi eğimli olduğu için düşüş devam ediyor gördüğünüz gibi. Bak iki bin on sekizde de aynı o şekilde düşen trend kırılıyor. İnsanlar seviniyor boğa geldi diye. Uzun bir süre in çık yapa yapa birden bir düşüyor arkadaşlar. üç günlük dead cross oluyor. Ondan sonra tekrar bu çizgiye düşmüş oluyor. Aynı şey burada da söyledim ben biliyorsunuz. Ne zamandı tarih vereyim size. Ocak ayında videolarımda bahsettim arkadaşlar. Dedim ki düşen trend kırıldı. Boğa gelecek mi? Dedim ki bakın geçmişte böyle böyle oldu. Şimdi de aynısı olabilir. O yüzden temkinli gideceğiz diye anlattım biliyorsunuz. Yani bu boğa geldi anlamına gelmiyor. Şimdi arkadaşlar aynı iki bin on sekizdeki gibi yapacaksa, dokunacaksa buraya, şu an bulunduğu seviye nere biliyor musunuz? on dokuz bin dört yüz doksan dolar misal. Yani oralara kadar bile düşme riski var. Şimdi asıl mevzuya geliyorum. Biliyorsunuz burada yatay çizgilerimiz vardı bizim. Haftalık kapanışı takip ediyoruz. Bakın kırmızı altında haftalık kapanış geldiği vakit o zaman bu önemli destek hattını kırmış oluyoruz arkadaşlar. Önemli destek hattı kırılmış oluyor. Yani yirmi sekiz bin beş yüz diyorduk size, hatırlar mısınız? Altında haftalık kapattığı vakit o zaman sıkıntılı bir sürece girebiliriz. Ee, burada atıyorum ikili tepe formasyonu bile çalışabilir.
Şöyle aylıkta daha net görebilirsiniz. E, haftalıktan bakınca da bakın en son bu bölgelerden destek aldık. Bir daha oradan aldık ama haftayı kapatmadık altında. Şimdi haftalık kapanış gelebilir altında arkadaşlar. Hani burada da bir uyarı sinyali var. Yani bana soracak olursanız yirmi sekiz bin altı yüz elli üstüne dört saat kapatmadıkça izleyin derim. Bekleyin, acele etmeyin. Zaten bu çizgimiz de, kırmızı çizgimiz de o seviyede arkadaşlar. Şu yeşili bir kaldırayım. Bu kırmızı çizgi de o seviyede, gördünüz mü? Diyelim dört saat kapanış geldi verdiğim seviyenin üstünde. Bu sefer haftalık kapanışta muhtemelen kırmızı çizginin üstünde gelecektir. Ama altında gelirse de tehlike var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir ayı bayrağı potansiyelimiz var mesela. Şöyle. Bakın şurada bir ayı bayrağı var. Şöyle çizelim. Bayrak direği. Şurası da bayrak komple. Diyelim kırılım burada geldi. Hedefi ne arkadaşlar? yirmi bir bin, yirmi iki bin seviyeleri misal. Gördünüz mü? Yani bayrak. Şöyle de bir senaryo aktif hala. Yani şu an baya baya negatif duruyoruz arkadaşlar. Ee, önemli olan yirmi sekiz bin altı yüz üstün, altı yüz elli üstünde dört saatlik kapanış yapabilmek. Bunu takip edeceğiz. Bu olmadıkça bekleyeceğiz. Bu kadar basit. Eğer sen e, güna, günlük trade yapıyorsan tekrar dediğim seviyeyi takip edeceksin. O şekilde ilerleyeceksin. Yani arkadaşlar durumlar karışık. Sabırla beklemek gerekiyor. Acelemiz yok. Diğer taraftan da son olarak aylık Bollinger alt bandımız var arkadaşlar. Oraya da değineyim. Bak bugüne kadar her düşüşte arkadaşlar Bollinger alt bandına dokunmuyor. Görüyor musunuz? Bak hiçbir zaman dokunmamış. Ve atıyorum biz düşeceksek yirmi iki binlere falan, yirmi binlere ilk defa dokunmuş olacağız. İlk defa. Ve ilk defa bir şey test ediliyorsa hani oralar sağlam alım yerleri olabilir arkadaşlar. Bak iğne atabilir altına, önemli değil. İğne atabilir. Mesela şöyle yapayım. Hmm, ortalamaları bir açayım tekrardan. Şöyle. Bakın iğne atabilir. Nereye kadar? on iki bin dolara kadar bile atabilir. Sıkıntı yok. Ö, ö, yani öldük bittik mi deriz? Hayır arkadaşlar. Bak mesela bu ma yeşil ortalama M A yüz hiçbir zaman test edilmemiş. Gördünüz mü? Yani iyice panikletmek için e, dünyada krizde atıyorum bir haber çıkar, bir şey olur arkadaşlar. Tüm dünya piyasaları çakılır falan, yer yerinden oynar değil mi? Öyle bir senaryoda da atıyorum oraya düşebiliriz. İğne atarız. Ama hızlı bir toparlanma görürüz o zaman. Neticede arkadaşlar eğer Bollinger alt bandına dokunursak uzun vade için güzel alım yeri olur diye düşünüyorum. otuz beş binde gap'imiz var değil mi? Oralara kadar her halükarda bir gün bir yükseliş görebiliriz. Yani sadece sabırlı olmak lazım. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar ben parçalı almaya devam edeceğim. Atıyorum yirmi iki bin bölgesine geldi diyelim. Diyelim. Gelir demiyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Diyelim geldi.
Bir yüzde yirmi beş daha alırım. Diyelim düşmüş, düşüş derinleşiyor. Bir yüzde yirmi beş daha alırım. yüzde yirmi beşi cebimde tutarım arkadaşlar. Anladınız mı? Eğer olur ya bu senaryo falan çalışırsa o zaman yüzde yirmi beşi daha eklerim. yüzde yüz Bitcoin'de beklerim. O bekle, e, beklenilen düşüş gelmezse örnek vereyim. Buradan tekrar yükseliş trendi başlarsa dediğim gibi ben kanalı takip ediyorum. Kanalın içinde kapanış gelmedikçe yüzde yirmi beşten beklemeye devam. Kanalın içine girersek o zaman bir yüzde yirmi beş daha alım yaparım. Yani stratejik bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Yani herkesin kafası karışık. Kimse şu an analiz yapma, yapamıyor değil mi? Yani çok zor. Ama ben sizin için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani en orta yolu bulmaya çalışıyorum. Ve iyi de gidiyoruz. Yani farkındaysanız hata yapmıyoruz yani. Hata yapmıyoruz. Şimdilik iyi gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. En büyük sınavlar nedir biliyor musunuz bu piyasada arkadaşlar? En büyük sınavı insanlar nerede veriyor? Bak. Ya en tepede veriyor. Buralarda, buralarda, buralarda ya da en diplerde veriyor. Buralarda, buralarda, buralarda. Niye biliyor musunuz? Çünkü büyük trend dönüşümüdür bu. Atıyorum sen tepelerdeyken yanlış karar verdiğinde baya baya terste kalıyorsun arkadaşlar. Paranın neredeyse tamamını kaybediyorsun. Değil mi? Diplerdeyken de şöyle bir yükseliş fırsatını kaçırma ihtimalin oluyor. O dönüm noktası çok önemli, orayı analiz etmek. Şu an eksik kalan işler olduğu için hani soru işaretleri var. Bende de e, eksik işler tamamlanırsa iyice emin olabiliriz. Emin olmadıkça da sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın çok rahatım. Çok rahatım. Gerçekten rahatım yani. Kaç hafta oldu diplerde sürünüyoruz böyle. Tren kaçıyor mu kaçmıyor mu falan hiç öyle psikolojiye girmedim biliyorsunuz. Sigorta e, anlamında bir yüzde yirmi beş aldık. O da sigorta olsun hani yükseliş gelirse değil. Düşerse de nazar boncuğumuz olsun hesabı. Değil mi? Düşmesini isterim şahsen. Kendi adıma, zarardakiler için demiyorum bak. Kendi durumuma göre düşmesi benim işime geliyor. Anladınız mı? Ha yükseldi diye de üzülmem. Zaten kazanmaya devam ederim ben, değil mi? Olay bu yani. Sakin olacağız. Hiçbir şey kaçmıyor arkadaşlar. Bir anda böyle zart diye boğa gelmez. Uzun zaman bekletir adamı, ondan sonra gelir. Bakın şöyle göstereyim. Şu bölgede iki bin on sekizde dip yapıldı. Ne kadar sürdü biliyor musunuz? Bakın diplerde gezmemiz. yüz otuz üç gün. Yani yüz otuz üç gün diplerde süründük arkadaşlar. yüz otuz üç gün. Bir öncekinde ne kadar süründük biliyor musunuz? Bak iki yüz on yedi gün. Hatta devamı da var da iki yüz seksen gün.
Yani hemen pat diye gelmiyor bu arkadaşlar. O yüzden sıkıntı etmeyin kendinize. Sıkıntı etmeyin. Kısa zamanda zengin olayım demeyin. Kısa zamanda zengin olamaz. Ol, ol, olamam da yani. Çünkü kısa zamanda boğa gelmez. Yani sabırlı olman lazım. Her halükarda acelemiz olmadığı için boşuna strese girmeye gerek yok. Daha çok alım fırsatları gelir. Öyle söyleyeyim ben size. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.